Merhaba arkadaşlar, türev öğreten sorulara devam ediyoruz. Bugünkü sorularımız 3D yayınlarından. Güzel sorular türev almayla ilgili. Yani geometrik yorum, fiziksel yorum falan filan derken bu türev almayla ilgili. Bakalım birinci sorumuz. M bir gerçek sayı olmak üzere fx d bölü dx parantez falan filan diye bir fonksiyon vermiş olarak veriliyor. Limit h sıfıra giderken h artı m eksi fm bölü 2h eşittir eksi 6 olduğuna göre m kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle f fonksiyonunu bulalım arkadaşlar. Şurada bakın ne diyor? Burada x üzeri 4'ün x'e göre türevini al yazıyor. Alalım o zaman. X üzeri 4'ün x'e göre türevini aldığımızda 4x küp olacak. Bu ifade 4x küp. Burada ne diyor? X'in x'e göre türevini alıyor. Bunun türevi de 1 olur arkadaşlar. Pekala şunu bir daha yazalım. D bölü dx, d bölü dx parantezimizi açtık. X üzeri 4 eksi 4x küp eksi 1 oldu arkadaşlar. Şu an bu ne diyor? İçeriye yazılan fonksiyonun x'e göre türevini al diyor. Alalım tekrar. 4x küp eksi 12x kare olacak arkadaşlar. Şimdi bu neymiş? F'miş. F'miş. Pekala burada verilen şey nedir? Şimdi şuradaki 2'yi biz 1 bölü 2 diye başa atarsak arkadaşlar ne olacak? 1 bölü 2 çarpı limit h giderken 0'a f m artı h eksi fm bölü h. Şimdi arkadaşlar şu gösterim, bu gösterim bizim için önemli. Bunu tanımamız lazım. F'in türevinde m demek. Pekala f'in türevinde m çarpı 1 bölü 2 eşittir eksi 6'ymış. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar şuradan devam edeyim. F'in türevinde m eşittir eksi 12 bulunur. Şimdi biz şu f fonksiyonumuzu bir alalım, hatırlayalım. Fx fonksiyonu şuydu. Fx eşittir neydi? 4x küp eksi 12x kareydi. Şimdi f'in türevi ne olacak arkadaşlar? Eşittir 12x kare eksi 24x olacak. Şimdi burada x yerine m koyunca eksi 12 bulacakmışız. Koyalım. 12 m kare eksi 24m eşittir eksi 12 oldu. Eksi 12 bu tarafa atalım. 12m kare eksi 24m artı 12 eşittir 0. 12 parantezini aldığımızda m kare eksi 2m artı 1 eşittir 0 olur. Dikkat ederseniz burası ne arkadaşlar? M eksi 1'in karesi. 12 çarpı m eksi 1'in karesi eşittir 0'mış. Buradan m eşittir 1 bulunur. Zaten bize de m'yi soruyordu. Cevabımız D şıkkı olacak.
İkinci sorumuz arkadaşlar. N bir tek doğal sayı olmak üzere fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre limit x 1'e giderken f kare x eksi f kare 1 bölü x eksi 1 eşittir 2 üzeri 10 olduğuna göre n kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi şu ifadeyi keyfimizce bir düzenleyelim. Şuraya alıyorum. Ne olacak arkadaşlar? Limit x 1'e giderken f x eksi f1 bölü x eksi 1 çarpı fx artı f1 diyebiliriz arkadaşlar. F1 bölü 1 yazalım. Eşittir 2 üzeri 10'muş. Şimdi burada x yerine arkadaşlar 1 artı h alırsak ne olacak? Limit h artı 1 giderken 1'e f h artı 1 eksi f1 bölü h artı 1 eksi 1 çarpı ne diyelim? F 1 artı h. Gerçi bunun bir önemi yok arkadaşlar. Bu böyle kalabilir. Fx artı f1 bölü 1 diye kalabilir. Çok bir sıkıntı olmaz bizim için. Evet, buradaki 1'i karşıya attığımızda arkadaşlar limit h sıfıra giderken bunlar da birbirini götürecek. Ne olacak? F 1 artı h eksi f1 bölü h olacak. Bakın arkadaşlar, bu türevin genel gösterimi değil mi? Şurada da yine yazalım. 1 artı h yazdığımızda h'ı sıfıra götürdüğümüzde ne olacak? F1 olacak. Bir F1 de burada var. 2 tane F1 bulunur arkadaşlar. Bu da neydi? 2 üzeri 10'du. 2 üzeri 10'du. Burada 2 ile buradaki 2'nin bir tanesini sadeleştirirsek sonuç olarak şurası ne demek arkadaşlar? F'in türevinde 1 demek. F'in türevinde 1 çarpı F1 eşittir 2 üzeri 9 bulunur arkadaşlar. Şimdi bize ne lazım? F'in türevinde 1 ve F1 lazım arkadaşlar. Şimdi önce F1'i bulalım. Şuraya yazalım. F1 eşittir 1 artı 1 artı 1 artı nokta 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 1 değil mi? Kaç tane? Kaç tane? İşte burada arkadaşlar terim sayısı formülüne göre n artı 1 bölü 2 tane. Hani ya da yazalım uzun uzun. Ne yapacağız? Burada son terimimiz ne arkadaşlar? N. N ilk terimimiz ne? 1. N eksi 1 bölü artış miktarımız ne? 2 artı 1 diyeceğiz. Buradan ne gelecek? Bunda bunu çarptığımızda n artı 1 bölü 2 gelecek arkadaşlar. Evet. F1 neymiş? N artı 1 bölü 2'ymiş. Şimdi f'in türevini bulalım. F'in türevi x eşittir. Şimdi x'in türevi ya da f'i bir yazalım. F neydi? X artı X küp artı x üzeri 5 artı nokta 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 x üzeri n idi. F'in türevi x eşittir 1 artı 3x kare artı 5x üzeri 4 artı nokta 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 n çarpı x üzeri n eksi 1 bulunur. Şimdi x yerine 1 yazacağız. 1 artı 3 artı 5 artı nokta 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 n. Bu kısaca arkadaşlar hani şöyle bir formül var, bir kitapta geçiyordu. N artı 1 bölü 2'nin karesi olur arkadaşlar. Uzun uzun terim sayısı çarpı işte ortalama bölü 2'den de yapabiliriz. Ama bu daha çok işimize yarayacak. Pekala. Şimdi şuraya tekrar dönelim bakın. Burada ne diyordu? F türev 1. F türev 1 bu. N artı 1 bölü 2'nin karesi çarpı F1. F1. F1 de burada yazıyor bakın. N artı 1 bölü 2. Bu neymiş? 2 üzeri 2 üzeri 9'muş. Buradan arkadaşlar n artı 1 bölü 2'nin küpü eşittir 2 üzeri 9 oldu. Buradan 3'ler birbirini sadeleştirirse n artı 1 bölü 2 eşittir 2'nin küpü yani 8 bulunur. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda n artı 1 eşittir 16, n eşittir 15 bulunur. Evet, cevabımız da C şıkkı olur arkadaşlar. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. N bir sayma sayısı olmak üzere fx fonksiyonu verilmiş. F'in türevinde 0 eşittir 45 olduğuna göre n kaçtır diyor. Gerçekten düşündürücü bir soru. Normalde biz şey biliyoruz değil mi arkadaşlar? F çarpı f çarpı g'nin türevini biliyoruz. İşte ikili türev biliyoruz. F'in türevi çarpı g artı g'nin türevi çarpı h diyoruz. Pardon. G'nin türevi çarpı f diyoruz değil mi arkadaşlar? Ama burada adam ne yapmış? Bilmem kaçlı, yani kaçlı verdiğini bile bilmiyoruz. Nasıl düşünelim? Şöyle düşünelim. Mesela buraya g fonksiyonu diyelim. Buraya da h fonksiyonu desek. F'in türevi ne olur arkadaşlar? F'in türevi x eşittir g'nin türevi yani 1 çarpı h artı h'ın türevi çarpı g çıkar. Şimdi orada da h'ın türevinde de aynı işlemi bir daha yaptığımızda arkadaşlar. Mesela burada h içinde işte ne bileyim şuraya ne diyelim? M fonksiyonu, şuraya da n fonksiyonu dersek. Burada m'nin türevi 2 çıkar çarpı işte n diyelim gibi bir şeyler gelecek. Bakın 1 çarpı h artı 2 çarpı n artı 3 çarpı m gibi ifadeler gelecek. Ve buradaki h, n, m fonksiyonlarında da x yerine 0 yazdığımızda bakın hepsinde de x yerine 0 yazınca 1, 1, 1, 1 diye devam edip gidecek. Dolayısıyla bu 1 olacak, bu 1 olacak, bu 1 olacak. Ne oldu arkadaşlar? İşte f'in türevinde 0 eşittir. Bakın 1 artı katsayıdan 2 artı 3 artı nokta nokta en sonuncu da n olacak arkadaşlar. İşte bunun sonucu 45'miş. Bunun toplamını biz kısaca biliyoruz. N çarpı n artı 1 bölü 2 eşittir 45 olur arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda n çarpı n artı 1 eşittir 90. Burada n'ye değer verebiliriz. Çarpanlara ayırmadan da çözebiliriz ama uzatmanın alemi yok. N burada 9 olacaktır. Cevabımız da D şıkkı olur arkadaşlar. Şimdi yine türev gösterimi ile ilgili bir sorudayız arkadaşlar. Bakın ben şurada şu kalemi bir değiştirelim. Ben şurada x yerine h artı 0 dediğimde bakın ne oluyor? Limit h giderken 0'a f 0 artı h eksi f0 bölü h oluyor. 0 artı h h olur. Arkadaşlar bu 2'ymiş. Dikkat ederseniz bu gösterim neyin gösterimi arkadaşlar? F'in türevinde 0'ın gösterimi değil mi? F'in türevinde 0 gösterimi. Yani f'in türevinde 0 neymiş? 2'ymiş. Şimdi arkadaşlar şu verilen eşitliği bir kullanalım. Adam bu eşitliği niye verdi? İki tarafında türevini alsak. Bakın f'in türevi ne olacak? F'in türevi x çarpı içerinin yani x'in türevi 1 yazmaya gerek yok o yüzden. Bunun türevi ne olacak arkadaşlar? Artı f'in türevinde eksi 2x çarpı için türevi eksi 2. Sonra artı f'in türevinde 3x çarpı için türevi 3. Sonra artı f'in türevinde eksi 4x eksi 4x çarpı için türevi eksi 4 diye devam edip gidiyor arkadaşlar. Pekala. Sağ tarafın da türevini alalım. Ne olur o da arkadaşlar? X artı 1 üzeri m'nin türevi eşittir m çarpı x artı 1 üzeri m eksi 1 bulunur. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar. Ben burada x yerine 0 yazdığımda f'in türevinde 0 eksi 2 çarpı f'in türevinde 0 artı 3 çarpı f'in türevinde 0 eksi 4 çarpı f'in türevinde 0 diye böyle devam edip en son nokta nokta eksi 16 eksi 16 çarpı f'in türevinde 0'a kadar gidiyor. Pekala. Bu neymiş arkadaşlar?
Eşitmiş m çarpı x artı 1 üzeri m eksi 1'e. Pekala, burada dikkat ederseniz şurayı bir toparlayalım. Bunu silelim. Şurayı bir toparlayalım. Burası arkadaşlar bakın eksi f türev 0. Burada da dikkat edin ne gelecek? Eksi f türev 0. Pekala, bundan kaç tane? 16'nın yarısı yani 8 tane. Ne oldu? Eksi 8 çarpı f türev 0 eşittir. Eşittir. Neydi? M çarpı x artı 1. X yerine de 0 yazacağız. Direkt 1 üzeri 1 üzeri m eksi 1. Bunu da yazmanın bir alemi yok. Buradan m dediğimiz sayı eksi 8 çarpı f türev 0. Dikkat ederseniz f türev 0'ı zaten soruda bize vermişti. Eksi 8 çarpı 2 eşittir m olur. Buradan m eşittir eksi 16 bulunur arkadaşlar. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. Bir şeyler tanımlamış bize soruda. F A'dan R'ye x elemana da türevlenebilir. F fonksiyonunda f'in türevi bu şekilde gösterilebilir demiş arkadaşlar. Sonra da içler dışlar çarpımı yapıp f x artı delta x eşittir, yani yaklaşık olarak demiş arkadaşlar. Fx artı f türev x çarpı delta x'tir demiş. Delta x soruda verilen x değeriyle keyfi olarak alınan x değeri arasındaki farktır demiş ve bize örnek olarak burada bir çözüm yapmış kendince. Pekala, mesela fx'i kök x aldığımızda demiş x eşittir 36 için hani kök 37'nin yaklaşık değerini sormuş. Delta x 37 eksi 36'dan 1 olur demiş ve sonra kök 37'nin yaklaşık değerini bakın kök 37 36 artı 1 yaklaşık olarak kök 36 yani 6 artı 1 yani delta x, buradaki 1'den kasıt delta x bakın arkadaşlar, delta x çarpı 1 bölü 12. 1 bölü 12 ne arkadaşlar? 1 bölü 2 kök x'teki x yerine 36 yazarsak 6 yani 1 bölü 12 olur diyor. Özeti bu. Buna göre kök 68'in yaklaşık değeri nedir? Şimdi kök x'in türevi arkadaşlar 1 bölü 2 kök x'tir. Bizim keyfi olarak seçeceğimiz sayı 68'e yakın tam kare ne var? 64 var. Dolayısıyla bizim delta x'imiz delta x eşittir 68 eksi 64'ten delta x eşittir 4 çıkacaktır. Şimdi kök 68 eşittir, yani yaklaşık olarak eşittir. Kök 64, kök 64 Artı 4, çünkü delta x'imiz 4'tü. Formülde ne diyordu? Delta x çarpı f türev x. 4 çarpı f türev x yani 1 bölü 2 kök 64 olacak arkadaşlar. Çünkü 1 bölü 2 kök x'ti türev. X yerine de 64 yazarsak böyle olur. Pekala. Kök 68, kök 68 yaklaşık olarak 64 nedir? 8'dir. Kök 64 8'dir. Artı burası arkadaşlar 8 yapar. 2 ile çarparsak 16. 4 çarpı 1 bölü 16 eşittir 1 bölü 4 bulunur. Yani 8 artı 1 bölü 4. Bu da arkadaşlar 8 kere 4 32, 1 daha 33 bölü 4 olacak cevabımız. Gerçekten güzel. ÖSYM'nin mantığına uygun bir soru olmuş. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar. M bir gerçek sayı olmak üzere Px böyle bir polinom verilmiş. Buna göre P türev eksi 3 büyüktür 0 eşitsizliğini sağlayan kaç farklı M doğal sayısı vardır demiş arkadaşlar. Şimdi bu tür çok terimli fonksiyonların türevini alırken adamın verdiği, yani soruda verilen değerin sıfır yaptığı çarpanı ayrı almak lazım. Yani şunu f'miş, şunları da g'ymiş gibi düşünürsek arkadaşlar ne olur? Tabi burası m eksi 1 çarpı m eksi 4 sabit. O öyle kalsın çünkü onlar zaten kökler olacak. P türev x eşittir m eksi 1 çarpı m eksi 4. Koca bir parantez açıyoruz. Evet, buranın türevi. F'in türevi, bakın f'in türevi x artı 3'ün türevi 1 çarpı x eksi 6, x eksi 6 çarpı x artı 4 olacak. Artı ikincinin türevi. Arkadaşlar ikincinin türevi ne diyelim? G türevi diyelim. G türev çarpı birinci yani x artı 3 olacak. Evet, böyle. Şimdi burada x yerine, yani p'nin türevinde x yerine eksi 3 koyduğumuzda bakın şu kendini yok edecek. Burası da ne olacak? Eksi 9 çarpı 1'den eksi 9 olacak. Yani p'nin türevi x, pardon p'nin türevinde eksi 3 eşittir m eksi 1 çarpı m eksi 4 çarpı eksi 9 oldu. Ya da şöyle yazalım. Eksi 9 çarpı bu oldu diyelim. Tamam. Şimdi bunun daima sıfırdan büyük eşit olmasını istiyorsak köklere bakarız arkadaşlar. Köklerden bir tanesi 1, bir tanesi 4. 1'e 4 yazdık. Şurası 4 olacak. Ve tablomuzu çizdik. Nereden başlayacağız? Eksiden başlayacağız. Eksi, artı, eksi. Nereye arıyoruz? Burayı arıyoruz. Eşitlik de var. Yani sınırlarımız da dahil olacak. Burada kaç değer var arkadaşlar? 1'den 4'e kadar 4 değer olur. Yani cevabımız E şıkkı.
Son sorumuz arkadaşlar. Px polinomu veriliyor. Buna göre P'de P türev x eşittir P türev d Px eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi önce P türev x'i bulalım. P türev x eşittir 2x eksi 2 olur. Şimdi P'de P türev x diyor. Şimdi P'de x gördüğüm yere 2x eksi 2 yazarsam 2x eksi 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2x eksi 2 artı 3 olacak. Evet, P'de P türev x'i bulduk. Eşitmiş arkadaşlar. P'nin türevinde Px. P'nin türevi 2x eksi 2 idi. 2 çarpı x gördüğümüz yere Px'i yazıyoruz. X kare eksi 2x artı 3 eksi 2 olur. Eşittir. Şimdi şurayı bir toparlayalım. 2x kare eksi 4x artı 6 eksi 2 artı 4 yapar arkadaşlar. Şurayı da bir açalım. 4x kare eksi 8x artı 4 eksi 4x artı 4 artı 3 olur arkadaşlar. Şimdi şuradaki eksi 4x ile buradaki eksi 4x birbirini götürsün. Şu 2x kare ile şu 4x kare giderse 2x kare kalır. 2x kare kalır. Eksi 8x eksi 8x 4 8 11 11'den de 4 çıkartırsak artı 7 eşittir 0 olur. Bakın, eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı diyor arkadaşlar. Burada aslında direkt kökler toplamını soruyor. Eksi b bölü a'dan eksi eksi 8 artı 8 bölü 2 eşittir 4 olacak cevabımız. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Gerçekten birbirinden zor, birbirinden güzel sorulardı. Hazırlayanın ellerine sağlık. Herkese başarılar diliyorum.